Şanlıurfa'da yaşanan ekonomik kriz hediyelik eşya sektörünü de etkiledi. Kentte hediyelik eşya satışı yapan esnaf yirmi yıldır bu mesleği yaptığını ve satışların yok denilecek kadar az olduğunu vurguladı.
Yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken rengarenk şallar, bileklikler, saatler, yüzükler, balıklı göl tasarımlı ürünler, bakır eşyalar ve taş süslemeler gibi ürünler bu yıl fiyat artışından nasibini aldı.
Yaşım kırk iki, hemen hemen yirmi iki. Burada esnafım var Kuyu civarında. İş durumları hiç iyi değil. Yani ekonominin kötü olmasından, yani insanların e, maddi sıkıntılar çektiğinden dolayı ben bundan kaç sene evvel burada gelen ya
Fiyattaki yükseliş hem vatandaşları hem de esnafı olumsuz etkiledi.
yani beş lira dediğimiz zaman çantasına üçerli beşerli koyarlardı. Şu an gelen kim olursa olsun bir şey sorduğunda yüz lira olmuş, yani şöyle yüz lira olmuş. Alım gücü yok insanlarda. Onun için yani şimdi şu yakıtın gelen zama aynen şu suya kadar etkisi oluyor. Dolara gelen zama şu suya
Şanlıurfa'da hediyelik eşya satışı yapan Yakup Aydın, bir ürünü beş liradan satarak günlük beş yüz tane satabildiğini fakat bu yıl bir ürünü toplamda elli beş liraya aldığını ve yetmiş liraya satmak zorunda kaldığını ifade ederek satışlarda büyük bir düşüş olduğunu dile getirdi.
yok insanlarda. elli liradan başlıyor. Artık elli lira yani bir para değil, para birimi değil. Bir simit on lira olana kadar diyelim yani elli liramız on lira oldu, öyle söyleyeyim size. elli liradan başlıyor. yüz liraya var, yüz elli liraya var, iki yüz liraya var, üç yüze değişiyor fiyatlar arasında. Eskiden gelen çok insanlar vardı buraya. Ve çok güzel alışverişler yaparlardı. Biz de para kazanırdık. Para kazandığımız zaman yani şöyle akşam evimize giderken biz de giderdik, çerezidir, tatlısıdır, başka esnafı kazandırırdık. Şimdi öyle bir şey olmadığı için her şey bağlantılı, birbirine bağlı yani. Çoğunlukla bizi etkiledi yani ağırlıklı esnafı etkiledi. Yani şöyle diyeyim, iş adamını bu deprem sel etkilemez de zengin kesimini etkilemez. Eskiden orta tabaka diye bir esnaf vardı. Şimdi öyle bir şey de yok. Yani iki tabaka var. Bir zengin bir de dar gelirli var yani. Yani şu an gelen insanlar şöyle diyeyim, buradan yemek bile yemeye çekiniyor, şöyle çekiniyor. Çok görüyoruz ve sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Lokantaya ailesine giden şahıslar şimdi yolda simit yiyor ve döner diyor yani.